Hayalim Enes Batur kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Game Over'lar için süper denilecek kalitede olan bir uygulamayı sizlere tanıtacağım. Uygulamamız D3DGear, şu an zaten görüyorsunuz. Bu uygulama arkadaşlar dünyanın her yerinde çok meşhur bir uygulama. Bazı YouTuber'lar bu uygulamayı kullanmasalar bile bu uygulamanın çok farklı özellikleri var. Diğer uygulamalardan bayağı bir özellikleri var. Bu uygulama yapılınca zaten oyun ekranı kaydetmek için yapılmış arkadaşlar. Öncelikle sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bu uygulama paralı ama benim size aşağıda açıklamaya vereceğim linkten oradan bu uygulamanın cracklenmiş olacak halini indirebilirsiniz. İndirdikten sonra böyle bir dosya gelecek. Bu dosyaya bir kere basıyorsunuz. Dosyaya bastıktan sonra dosya açılınca gördüğünüz gibi burada D3DG'nin setup'u var arkadaşlar. Setup'u kuruyorsunuz. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada fix var. Fix'in içine girip buradakilerin hepsini kopyalayıp arkadaşlar D3DG'nin kurulmuş olan dosyasının içine atıyorsunuz ve hacklenmiş olacak tamamen. Ondan sonra çıktıktan sonra zaten siz uygulamaya girdiğinizde arkadaşlar uygulama hacklenmiş bir şekilde karşınıza çıkacak. Hacklenmiş olarak indirmediğinizde uygulama giriliyor ama başka bir şeyler diyor. Şimdi o zaman uygulamamıza girelim ve tanıtalım. Bu arada kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi uygulamaya girdiğimizde bile önümüze Game Over ekranı geldi. Bakın şu an uygulamaya girdik. Burada yapabileceğimiz bir şey yok General kısmında. Buradan böyle aşağıya gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada FPS yeri var burada. Burada sizin FPS'inizi gösterecek. Yani bir oyun oynadığınızda oyunun FPS'i ne kadarsa onu gördüğünüz gibi sol yukarı köşede gösterecek burada. Siz bunu istediğiniz yere yapabilirsiniz. Ama benden size tavsiye olarak sol veya sağ köşelere eklemenizi tavsiye ederim yukarılara. Ondan sonra bu da arkadaşlar sizde büyük ihtimal böyle olacaktır. Böyle de kalsın arkadaşlar. Eğer böyleyse bunu böyle yapın. Çünkü FPS'in görüneceği o kadar büyük olur ki insanlar videoyu bile izleyemezler. Ondan sonra burada da arkadaşlar FPS'in hangi renkte görünmesini gösteriyor. Burada istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ondan sonra buradan screenshot'a giriyoruz. Screenshot'ta gördüğünüz gibi burada diyor ki screenshot'u yaptıktan sonra bu nereye kaydedilsin? Hangi deyip bunu değiştirebilirsiniz. Ben bunu masaüstü yapıyorum. Evet. Ve burada da diyor ki F7 olarak kaydedilecektir. Yani F7 olarak ekran kaydınız alınacaktır. Ekran kaydedeceğiniz, yani ekran kaydı resmi alınacaktır. Burada da arkadaşlar bunu JPG dosyası yapın. Yok, PNG.
PNG miydi? Evet, PNG idi arkadaşlar. PNG dosyası yapın bunu. Ondan sonra bu Record Movie'ye geldik. Burası önemli bir kısım arkadaşlar. Lütfen burayı dikkatli dinleyin. Burada gördüğünüz gibi diyor ki videonuz nereye kaydedilsin. Bunu hangi yapıp yine masaüstünü seçiyoruz biz. Ondan sonra burada diyor ki arkadaşlar, videonuzu neye basarak başlatacaksınız? F8'e basarak başlatacaksınız arkadaşlar. F8'e basarak yine de durduracaksınız arkadaşlar. Burada da diyor ki hangi, yani ne videosu çeksin. Burada gördüğünüz gibi ilk önce oyun oluyor. Ondan sonra burada arkadaşlar sadece ana ekran var. Ondan sonra burada da ana ekran ve diğer ekranlar. Burada da bütün ekranlar var arkadaşlar. Siz bunu yani istediğinizi yapın ama benden size tavsiye bu uygulama oyun videosu çekme uygulaması. Yani oyunlar üzerinde daha güçlü oluyor. Bu yüzden siz oyun videosu çekin bununla sadece. Burada da arkadaşlar bunun ekstra bir özelliği 4K ile çekmesi arkadaşlar kalitesini. Gördüğünüz gibi kalitesi 4K ile çekiyor. Yanlış yaptım ben, 4K yapmadım. Evet, 4K ile çekiyor arkadaşlar. Burada FPS'i gösteriyor. FPS eğer bilgisayarınız düşük kalitede bir bilgisayarsa 30 FPS yapın ama ondan daha düşük bir kalitede ise 25 falan yapın ama ben şu an 40 yapacağım. 40 yapacağım arkadaşlar ben. Windows 7 falansa 40 yapın. Diğer insanlara güvenip 30 FPS falan yapmayın. Hatta isterseniz 60 FPS yapın. Çünkü bilgisayarınız falan kasmıyor, kastırmıyor bu uygulama. Çünkü oyun videolarında herkes 60 FPS'li oyunlara bakıyor arkadaşlar. Burada format kısmı var. O format kısmı bunda hangisi ise o kalsın arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi kodeki var. Bunun kodeki Windows Media Codec olsun. Quality'de arkadaşlar Better olsun. Ondan sonra geliyoruz buraya. Burada arkadaşlar eğer sizde bunlar böyle açıksa bunları kapatın. Sadece bu ikisi kalsın. Bunlar arkadaşlar bu oyunun sesi, yani videonuzdaki oyunun sesi olacak. Bu da sizin kendi sesiniz olacak arkadaşlar, mikrofonunuz. Bu eğer sizde böyleyse bunu mutlaka böyle yapın. Çünkü eğer böyle olursa sizin ses kalitenizi şey yapmaz bu. Bunu da arkadaşlar eğer böyle yaparsanız bu ses kaydı alacaktır. Yani oyundaki sesleri kaydedecektir. Ama böyle yaparsanız oyundaki sesleri kaydetmez. Burada da seslerin ne kadar olacağını gösteriyor. Bu 200'de olmasın kesinlikle. 100'de olsun arkadaşlar. Çünkü en iyi ses kalitesi 100. İkisi de 100'de olması lazım. Ondan sonra burada siz buraya geldiğinizde arkadaşlar burada da canlı yayın yapmanız için yer gösteriyor. Canlı yayın yapmanızı o kadar böyle tavsiye etmem bu uygulamada. Çünkü burada YouTube falan yok. Ama siz YouTube'dan başka bir yerde canlı yayın yapacaksınız. Mesela Custom'da, Twitch'te falan yapacaksınız. Tabii ki de olur. Canlı yayınla ilgili o kadar da çok bilmiyorum bunda ama siz yine de isterseniz yani öğrenebilirsiniz. Buraya da geldiğinizde bunu 40 yapın FPS'ini. Bu da en sonda olsun arkadaşlar.
Buradan da bit hızı diyor. Bit hızı arkadaşlar yine söylüyorum. Bilgisayarınız çok güçlüyse bunu en sona yapın. Ama yani uygun kalitede bir bilgisayarsa bunu böyle 2000'e falan yapabilirsiniz. Ama benden size tavsiye arkadaşlar, otomatik olarak neredeyse onda kalsın arkadaşlar. Artık burada yapabileceğiniz bir şey yok. Burada da gösteriyor ki gelmesin, yani oyunun da sesini alsın mı burada da diyor. Bunu da yani isterseniz böyle yapın, böyle yapın. İsterseniz de bunu böyle yapın, bunu da böyle yapın arkadaşlar. Hiçbir fark olmaz. Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar güzelce girip videonuzu çekebilirsiniz. Peki ya siz diyeceksiniz ki peki ben bunların hepsinin ayarlarını falan yaptım. Peki ya ben oyuna giriyorum ve bunu burada kaydetmek için hiçbir ekranı yok. Ben bunu nasıl yapsam, yanlışlıkla Yandex açıldı. Bunu arkadaşlar siz mesela gideceksiniz. Mesela bunu CS tövbe tövbe. GTA San Andreas'a gireceksiniz arkadaşlar. GTA San Andreas'a girdiğinizde yani FPS'i az önce bir sol yukarı köşeye koymuştuk. Orada FPS görünecek arkadaşlar. Siz de orada anlayacaksınız ki kayıt için hazırsınız arkadaşlar. Kayıtı da F8'e basarak kayıt alacaksınız. F9 yine F8'e basarak da arkadaşlar kayıt bitecek. Oyundan çıktığınız anda da kayıt bitiyor. Bunları da size söyleyeyim arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.